Ölümün kokusu 11 elimi sarsa da, gönlüm Antakya'mın ortasında rehin kaldı. Enkazların külleri canları çok yaksa da, ruhum Ata Köprüsüne varmadan sarsıldı. Kentimde etrafa savrulmuş hatıralarım, içimde esen dağ gibi fırtınalarım, Şubat'ın altısını yazmış tüm anılarım, çaresi olmayan acılara doğru daldı. Ey yüce antik kentim, sen hep dillerde vardın. Kentlerin insanlık tarihi kadar eskiydin. İçinde her mezhebi barındırmayı bildin. 2023 depremi tarihi çaldı. Harbiye'ye gidelim derdik, o da yok artık. Eksilmeden çoğalırdı bereketli katık. Şimdilerde sokaklar dağınık, her yer batık. Yarılmış toprak canımı yerden yere, yerden yere saldı. Yerden yere.